Oruçluyuz, Allah belanızı versin inşallah. Allah belanızı versin. Kapıyanım doğru. Ya hadi çıkalım arıyor. Ha yukarıdan taş fırlatalım ya.
Attile bir şey attile.
Sis bombası da. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Haydi lan meşe, meşe, meşe. Haydi yukarı çıkalım. Haydi lan ormana çıkalım da. Ormana çıkalım ya. Haydi haydi çıkın ya.
Siz halkınızın yanında değilsiniz. Siz şerefsizsiniz lan!
Görüntü var mı? Gitmeyeceğiz ne işte ya ne? Ne? Ramazandır, ayıptır, ayıp. Allah'tan korkun ya dinsizler.
Ne oldu? Ne oldu?
Biz de size üzülüyoruz.
Demiyor musun? Niye çekiyorsunuz?
Otur öyle bir bastınız çekin. Bir kalsın ben alacaksınız.
Otur ya otur.
Ana bu sefer bağla oraya saklama.
Aa, bırakın. Aa, bırakın adam ya.
Nereye geçtiniz?
Ne
Bırakın.